Şimdi siz diyeceksiniz ki ey madem yıllar önce tuttun kapağı Almanya'yı attın. Münih şehrinde bir kral işçisin. Ne bok yemeye bu kıçı kırık köye geldin?
İktidar sosyal medyada dolaşan beyin göçü var iddialarını çürütmek için Avrupa'daki gurbetçilerin videolarını paylaştı. Görüntüler izlenince tartışma sona erdi. Beyin göçü olduğuna dair elde somut bir kanıt bulunamadı.
Almanya'da kölelik var, özgürlük yok.
Almanya'da patates ve elmadan başka bir şey yok.
Arkadaşlar, bu domatesin kilosunu Türkiye'de 50 TL'ye aldım. Burada 152 TL. Bir düşünün, 3 katı.
Almanya'da bir tane domates 30 euro. Gidin Avrupa diye bir şey kalmamış. Biz gidip oradan çöplerden alıyoruz.
Almanya'da bir ekmek 10 euro, bir simit 5 euro.
Almanya'da böyle bir ekmek 8 euro, 280 TL. Almanya bitmiştir, gelmeyin. Bak o domates 70 euro.
65 cent tanesi. En kral, en pahalı ekmeği buldum. 500 gram 2.99.
Bir tane pizza 1500 euro. Almanca ne yazıyor?
Betu 1500 euro bir indirim yok.
Beyin göçü Türkiye'yi ne kadar zorluyor?
Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar.